Evet sevgili Ghost Ekip takipçileri, bu videomuzda sizler için kolot peyniri yapacağız. Elimizde şu anda iki buçuk kilo doğal sütümüz var. Tenceremize boşaltıyoruz. Tenceremize boşaltmamızdaki sebep, sütümüz bu şekilde bekleyecek ve bekledikçe sütün içindeki, içindeki yağlar üste doğru birikecek ve biz o yağları alacağız. Bu peynir için yağı alınmış süt gerekiyor. Biz, biz de bu işlemi yapmaya çalışacağız. Evet, sütümüzü döktük. Şimdi yağların birikmesi için bekliyoruz. Evet, sütümüzün yağı üstünde birikti. Şöyle yaklaştıralım. Evet, şimdi bu yağı alacağız. Şimdi elimizde iki kaşık yoğurt olan bir bardağımız var. Şimdi içine süt alıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdi döküyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Biz yoğurdu kattık. Eğer siz bu peyniri Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de yapıyorsanız sizin gibi, pardon, bizim gibi yoğurt atmanıza gerek yok. Zaten oradaki doğada inekler bu orada otlardan zaten termofilik kültürü alıyorlar. Biz Samsun'da yaptığımız için bu peyniri bizim buradaki doğada Artvin'de, Rize'de ve Art Trabzon'da olan e, kültürler yok. O yüzden biz e, yoğurt kattık içine. Şimdi bu şekilde kırk beş dakika bekletiyoruz. kırk beş dakikalık süremiz doldu. Şu anda sütümüzü otuz altı dereceye kadar ısıtacağız. Ve derecemizi atıyoruz. Evet, otuz altı derece oldu. Altını kapatıyoruz. Ve şimdi mayamızı katıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mayamızı katıyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz.
Evet, mayamızı karıştırdık. Bu şekilde kırk beş dakika bekliyoruz. Mayamızı gösterelim size. Şöyle. Peynirimiz mayalandı. Şimdi bir bıçak yardımıyla keselim peynirimizi. Evet. Peynirimizi kestikten sonra evet, bezimizin üstüne döküyoruz. Evet, şimdi güzelce bağlıyoruz. Suyun çıkmasını bekleyeceğiz. Evet, bu şekilde suyun çıkması için bırakıyoruz. on iki saat sonra peynirimizin son hali bu. Şimdi peynirimizi kesiyoruz. Peynirimizi kestikten sonra üç saat dinlendirmeye bırakacağız. Şimdi de dinlenmeye bırakmış olduğumuz peyniri rendeleyeceğiz. Rendelemek için de rondomuzu kullanacağız. Şimdi de rondodan geçirmiş olduğumuz peyniri seksen derece ısıttığımız suyumuzun içine koyacağız. seksen derece ısıtmış olduğumuz suyumuzun içine atacağız ve erimesini bekleyeceğiz. beş dakika sıcak suyun içinde beklettiğimiz peynirleri tahtamızın üstüne alıyoruz ve yoğuruyoruz. Sıcak suyun içine atma işlemini iki kere tekrarladık. İki kere tekrarladıktan sonra peynirimiz bu hale aldı. Şimdi peynirimizi simit hamuru gibi yoğuracağız. Evet, kolot peynirimizin son hali bu. Serin yerde muhafaza edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ghost ekipte kalın.